Bugün size restorantımızda yapılan lavaş ekmeği, tırnaklı pide ve puf ekmeğinin yapılışını göstereceğiz. Normalde biz bu ekmeklerin hamurunu hamur yoğurma makinesinde hazırlıyoruz. Ama size göstermek için Sadık Ustam elde hazırlayacak hamuru. Ekmekleri mayalı hamurdan hazırlayacağız. Tezgahımıza 1,5 kürek kadar unu alıp ortasına havuz açıyoruz unun. Göz kararıyla bir miktar su ilave edip bir kaşık kadar da sıvı yağ ilave ediyoruz unumuzun içine. Bu arada da hamurun mayasını hazırlayacağız. Hamurun mayasını hazırlarken bir kaşık şeker, bir kaşık tuz, bir kaşık kadar da yaş maya kullanıyoruz. Kabın içinde hepsini biraz suyla eritip onları da bunun içine ilave edip Sadık Ustam hamurumuzu hazırlamaya başlıyor. Bu arada da hamurun üzerine sürmek için sosumuzu hazırlayalım. Yumurtanın sarısı ve yoğurttan hazırlıyoruz. Bir miktar yoğurt ve 3-4 adet yumurta sarısını bir kapta karıştırıp sosumuzu hazırlıyoruz. Puf ekmekle başlayalım. Biliyorsunuz puf ekmek sıcak sıcak servis edilir. O an yapılır. Önceden hazırlanmaz. Sipariş geldiğinde yapılır. Masaya bu şekilde servis edilir. Hamurunu açıyor gördüğünüz gibi Sadık Ustam. Burada pufun şişmesi için püf noktalar var.
Puf ekmek yapacağız. Yani şişme ekmek. Burada hamur gördüğünüz gibi yine aynı hamur. Ama burada tamamen ustalık devreye giriyor ve ateşi ayarlamak önemli. Fırındaki ateşi ayarlamak önemli. Hamuru hiçbir şekilde delmemek gerekiyor. Yırtmamak gerekiyor. Açarken hamuru. Ve burada puf ekmekte mutlaka hamurun yaş olması gerekiyor. Ustam hamuru açtıktan sonra üzerine hazır yumurta ve yoğurt karışımı sosumuzdan sürecek. Yaş olmazsa hamur şişmez. Sadık Ustam, burada izleyicilerimize pufun şişmesindeki sırrı söyler misiniz? Nasıl şişiyor? Balon haline geliyor ekmeğimiz.
Ama şimdi bu hamur mayalı olduğu için şişer. Bunun şişmesi için de fırının sıcak olması lazım.
Ateşten ve ustalıkla alakalı. Başka hiçbir şey yok. Aynı hamur.
Aynı hamur, evet.
Hamur aynı ama burada ustalık ve ateşin ısısı önemli şişmesi için.
Fırının önemli. Hamur ne kadar taze olursa o kadar çok güzel şişer. Muhakkak yumurtalı yoğurt sürülmesi lazım. Hani ıslak olması lazım.
Buradaki püf nokta mutlaka pufumuzun şişmesi için hamurun ıslak olması lazım. Yani sosumuzdan, yumurtayla yoğurttan hazırladığımız sosumuzdan sürmemiz gerekiyor. Ustam şimdi susam ve çörek otu yapıyor.
Susam, çörek otu.
Bu sade de yapılabilir. Şimdi alevini biraz açıyoruz.
Gördüğünüz gibi dumanı üzerindeki puf ekmeğimiz bu şekilde hazır. Lavaş ekmeği de hazırlayacağız. Lavaş ekmeğin hamurunu gayet ince açmak gerekiyor. İnce açılan hamuru fırında da öyle çok fazla bekletmeye gerek yok. Zaten hamurumuz ince açıldığı için hemen pişecektir. Hamuru şişmemesi gerekiyor burada. Onun için hamurumuzu iyi açmamız gerekiyor. Lavaştaki sır o. Yoksa hamur aynı hamur. Buradaki fark hamurun açılmasında. Fırından alıyoruz lavaş ekmeğimizi. Gördüğünüz gibi yeterli. Altı biraz kızarmış. Lavaş ekmeğimizi de bu şekilde hazır hale getiriyoruz. Tırnaklı pidemizi yapacağız. Burada önemli olan bu tırnağı ve şekli vermek. Böyle hazırlıyoruz başta. Hamurumuz yeterince dinlendi. Tırnak vurmaya hazır. Buyurun Sadık Ustam. Burada iki çeşit tırnak vuracak. Bir büyük tırnak, bir de küçük tırnak. Sadık Ustam iki şekilde tırnaklayacak pidelerimizi. Bir bu şekilde tırnaklıyor. Bu büyük tırnağımız.
Şimdi de küçük tırnak atacağız pidemize. Sadık Ustam küçük tırnak atıyor.